Gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yaptığı bu açıklamanın üzerinden altı ay geçti. Bu açıklamadan sonra İmralı heyetinin yaptığı görüşmelerin ardından Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan, yirmi yedi Şubat'ta Barış ve Demokratik Toplum Manifestosu'nu ilan etti.
Kışın bitip baharın geleceği şu günlerde umudu yeşertmeye gittik.
P K K, yapılan bu çağrıya bir Mart'ta ateşkes ilan ederek karşılık verdi.
Bu perspektifi ortaya korken şüphesiz pratikte silahların bırakılması ve P K K'nin kendini feshi, demokratik siyaset ve hukuki boyutların boyutun tanınmasını gerektirir.
Ancak iktidar ve devlet siyasi ve hukuki zeminin sağlanması için şimdiye kadar tek bir adım atmadığı gibi, Umut Hakkı ile ilgili herhangi bir düzenlemeyi de gündemine almadı.
Bir bekleme durumu söz konusudur. Ya Türkiye'nin en temel meselesi tartışılıyor ama bir bekleme durumu var. Bekleyerek dünyanın neresine barış gelmiş?
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, partisinin grup toplantısında bir kez daha umut hakkını gündeme getirdi ve şu çağrıda bulundu.
Sayın Öcalan'ın özgür çalışma şartları hayati olup düzenlenme, düzenlenebilir. Silahların susmasının konuşulduğu, Cumhuriyet tarihinin en büyük olayını tartıştığımız bu günlerde ne yazık ki tecrit devam ediyor. Ya Cumhuriyet'in en önemli meselesi tartışılacak, konuşulacak ama bu meselenin aktörü hala tecrit altında olacak. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar ya? Onun için bir an önce barış için ilk adım olarak tecritin kaldırılması, son bulması gerektiğini belirtmek istiyorum.